Aziz kardeşlerim, <clears throat> hakaik-i imaniye her şeyden evvel bu zamanda en birinci maksat. Vesaire şeyler ikinci, üçüncü derece, dördüncü derecede kalmak. Hakaik-i imaniye her şeyden evvel bu zamanda en birinci maksat. Ve çünkü neden? İmanı kuvvetlendiriyor ve imanın kurtulmasıyla ancak ebedi hayatını kazanabiliyor. Bu halde hakaik-i imaniye bu dünya, bu zamanda en birinci maksat olmak vesaire şeyleri ikinci, üçüncü, dördüncü derecede kalmak, Risale-i Nur'la onlara hizmet etmek en birinci vazife. <clears throat> Medar ve merak ve maksudu bizzat olmak lazım iken, şimdiki hal alem, hayat-ı dünyevi hususan hayat-ı içtimaiyeyi ve bilhassa hayat-ı siyasiyi ve bilhassa medeniyetin sefahat ve dalaletine ceza olarak gelen gadab-ı ilahinin bir cilvesi olan harb-ı umuminin tarafgirane damarları ve asapları tehic edip batını kalbe kadar hatta hakaik-i imaninin elmasları derecesine o zararlı fani arzuları yerleştirecek derecede bu meş'um uğursuz asır şöyle muşırınga etmiş ve ediyor veya öyle aşılamış ve aşılıyor ki nur dairesi bu haricinde bulunan bir kısım sathi, belki de bir kısım zayıf veliler o siyasi ve içtima hayatının rabıtaları sebebiyle hakaik-i imaniyenin hükmünü ikinci, üçüncü derecede bırakıp o ceryanların hükmüne tabi olarak hemfikir olan münafıkları sever, kendine muhalif olan ehl-i hakikati, belki ehl-i velayeti tenkit ve adavet eder. Hatta o hissiyat-ı diniyeyi o ceryanlara tabi yaparlar. İşte bu asrın bu acip tehlikesine karşı Risale-i Nur'un hizmet ve meşgalesi şimdiki siyaseti ve ceryanlarını o derece nazarımdan iskat etmiş ki, yani düşürmüş ki, bu harb-ı umumiyi 4 aydır merak etmedim, sormadım. Hem Risale-i Nur'un has talebeleri, baki elmaslar hükmünde olan Hakaik-i İmaniye'nin vazifesi içindeyken, bak, Hakaik-i İmaniye'nin vazifesi içindeyken, baki elmaslar hükmünde olan Hakaik-i İmaniye'nin vazifesi içindeyken, zalimlerin satranç oyunlarına bakmakla vazife-i kutsiyelerine fütur vermemek, fikirlerini bulaştırmamak gerektir. Cenab-ı Hak bize nur ve nurani vazifeler vermiş. Cenab-ı Hak bize nur ve nurani vazifeler vermiş. Onlara da zulümlü ve zulümatlı oyunları vermiş. Onlar bizden istina <clears throat> edip yardım etmedikleri ve elimizdeki kutsi nurlara müşteri olmadıkları halde onların karanlıklı oyunlarına, vazifemiz zararına bakmaya tenezzül etmek hatadır. Bize ve merakımıza dairemiz içindeki ezvak-ı maneviye ve envar-ı imaniye kafi ve vafidir.